Ulan ibne, demek ki benim malımı çalarsın ha?
Abi şeytana uydum abi. Abi beni bırak, senin malı geri getireceğim abi.
Şifalı Sado ben oğlum, benim malım çalınır mı?
Abi ettim bir hata, sen etme abi.
Sado abi. Sado abi. Bizim mahalledeki çocuklar almışlar abi.
Kim almış lan? Polis mi almış?
Yok abi. Muşlu'nun adamları almış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Taso'dan bir haber var mı?
Yok. Hastanelere baktırdım, morglara baktırdım, yok. Adamları da yok ortalıkta.
Sen ne diyorsun Rıdvan?
Taso bir delikte saklanıyor. Ya o delikte ölecek ya da iyileşip tekrardan bize saldıracak.
Emniyetin olaydan haberi var. Cesedi ormanda bulmuşlar. Siz gene de dikkatli olun. Bir operasyon düzenleyebilirler size.
Haberimiz var. Operasyon yapsalar bile tutuklayamazlar. Ellerinde bir delilleri yok.
Beyler, benden bu kadar. Hadi bana müsaade.
Bu muştuya bir ders verme zamanı geldi.
Bu iş için bir fikrim var.
Nedir?
İki sağlam adam var tanıdığım. Ağızlarda sıkı. Üç beş kuruş verdik mi bu iş tamam.
Peki nasıl bir gözdağı vereceğiz?
Nasıl olacak? En yakındaki adamı vurdurarak.
Güzel. Sevdim bu işi.
Hem Muşlu direkt bize saldıramayacak.
Neden?
Neden olacak? Muşlu her deliğe parmağını sokuyor. Hangi delikten arı çıkacak? Muşlu'yu sokacak. Muşlu nereden bilsin?
Başkomiser Kemal tutuklusun.
Merhaba avukat hanım.
Merhaba.
Durum nedir acaba?
İshak serbest bırakıldı. Zaten olay anında Ankara'da olduğu anlaşıldı.
Peki ya Rıdvan?
Diğerleri tutuklu yargılanıyor.
Nasıl olur, ellerinde hiçbir delil yok.
Savcı çok sinirliydi. Sanırım Rıdvan abi içeride bayağı sinirlendirmiş. Ellerinde hiçbir delil olmamasına rağmen iki tane şahitleri var. Ve Rıdvan abi hakkında olumsuz şeyler söylemiş. Savcı da bunu fırsat bilip içeride tutmak için elinden geleni yaptı.
Hele kimmiş onlar, anlat bakayım.
Bir hafta sonra duruşma var. Eğer hiçbir delil bulunamazsa serbest bırakılacak. İyi günler.
Ha bu arada buna mukayyet olun. Yoksa başımıza bir bela açacak.
Enişte ben bu karıyı vururum ha.
Kadın doğru söylüyor. Başımızda bin bir türlü bela var. Daha hastaneye gideceğiz.
Niye?
Rodi'yi görmeye.
Rodi'ye ne oldu?
Rodi'yi vurdular.
Kim vurdu enişte, kim?
Bilmiyorum ama öğreneceğiz.
Ben sana demedim mi Muşlu'yu perişan ederim diye?
Ne oldu? Bizim adamlar işi halletmiş mi?
Muşlu'nun en iyi adamını delik deşik etmişler.
Ölmüş mü?
Ağır yaralı. Kurtulsa da daha Muşlu'nun işine yaramaz. Gene akıllanmazsa bir tane şişko kardeşi var. İki tane de ona sıkarız. <laughs>
İshak nereye? Enişte! Kim oluyor onlar ya? Kim? iki yüz sokak serserisi. Bizden birini nasıl vurur enişte? Orada yatan benim kardeşim. Canım, ciğerim enişte. Bana dur deme enişte. Bana dur deme ya.
İshak, sen bana abinin emanetisin. Böyle öfkeyle hareket edersen seni koruyamam. Düşünüp kimin yaptığını bulmamız lazım öncelikle.
Ben biliyorum enişte. Ben biliyorum kimin yaptığını.
İshak. İshak. İshak.
Muşlu bizim yaptığımızı öğrenirse büyük sıkıntı.
Hiçbir bok yiyemez Cumali.
Üç diş, yürek mi yedin? Nereden geliyor bu özgüven?
Geçen polis Muşlu'nun deposunun arkasında bir ceset bulmuş. Hiçbir delil bulamadığı için de peşine düşmemiş.
Ceset mi?
Haso'nun adamlarından birinin. Muşlu bu durur mu? Sonraki akşamda bir tane adamın kellesini kesmiş, karakolun önüne atmış.
Allah Allah.
Devlet büyüklerine meydan okunur mu? Komiser toplamış özel harekatı, basmış Muşlu'nun orayı, almış yaka paça alayını içeri.
Ya Muşlu'nun yaptığını kanıtlayamazlarsa?
Biz de devlet büyüklerimize yardımcı oluruz. Niye kanıtlayamasınlar?
Ulan üç diş. Sen az değilsin ha.
Benim adım Üç Diş Cumali. Bir yumrukta adamın üç dişini kırarım.
Sado nerede lan?
Sado şifa seni bekle abi, ne olur beni öldürme.
Alo. Az kaldı az. Geliyorum lan.
Bileğim. Bileğim. Uş. Uş. Bileğim çok acıyor. Sado'nun selamı var. Paket tamam abi.
Ne oldu lan?
İtin kanı bulaştı.
Cehenneme hoş geldin ulan çakal.
Hayatınızın hatasını yaptınız ha! Hepiniz öleceksiniz. Çayırova'yı başınıza yıkacağım.
Hem adamımı vuruyorsun, hem mekanıma geliyorsun, bir de tehdit ediyorsun öyle mi? Kimsiniz lan siz çakal?
Kim olduğumu öğreneceksiniz lan!
Seni delik deşik ederim ulan çakal! Dur dur! Dur! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kimdir bu Muşlu diye soruştur dedin ya. Piyasanın en eskilerindenmiş. Uzun süredir piyasadan çekilmiş. Ama gözü kara bir adam. Eskilerden kime sorduysan sakın bulaşma. Çayırova'yı başına yıkar dedi.
Muzo, biz de çantada keklik değiliz yani.
Tabi değiliz ama adamın geçmişi karanlık. Geçen gün bir adamın kafasını kesip karakolun önüne atmış. Devlet büyüklerine meydan okumuş. Komiser deliye dönmüş. Özel harekatı alıp mekanını basmış. Şu anda içerideymiş. Ama içeride de çok tutmazlarmış. O, o içeriden çıkmadan kardeşim teslim edelim. Barış isteyelim.
Muzo, adam bizim çocuklara sıkmış. Bir daha buralarda iş yapamazsınız diye tehdit etmiş bizi.
Bana sorarsan hiç bulaşmayalım. Barış elini uzatalım. Sıkmazlar, kendileri bilir.
Hala aklım almıyor. Rodi'yi nasıl vurdular?
Asıl soru şu. Rodi'yi kim vurdu?
Kesin Sado'nun işi bu.
Bu kadarına cesaret edebilir mi?
Başka kim olabilir ki? Taso'yu indirdik zaten. O olamaz. Geriye bir tek Sado kalıyor.
Sado bir torbacı için böyle bir kahpeliği yapmışsa var ya.
Alo. Aleykümselam. Evet. Sadece hard diskleri mi almışlar? Başka hiçbir şey almamışlar mı? Allah Allah. Bu işte bir terslik var. Peki senin kamera kayıtlarında internet üzerinden yedekleme yapıyor mu?
Tamam o zaman. Ben gelip senden o görüntüleri alacağım.
Hayırdır? Kim o?
Bizim komşu. Ofisine hırsız girmiş. Hiçbir şeye dokunmamışlar. Sadece hard diskleri almışlar.
Bizim çatışma görüntülerini silmişler mi?
Silmişler ama. Kim bu? Niyeti ne? Bu işte bir terslik var.
Silinmiş olsa bile geri getirilebiliyor. Kemal, bunun arkasında kim var hemen bul.
Güvenlik kameralarına takıldıysa her türlü bulurum abi.
Ve bu çıktı başımıza. Efendim?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sedo ben. Adamın elinde. Bugün teslim etmeye geliyorum.
Kimmiş o adam?
Vallahi bilmiyorum, İshak mıdır nedir?
Ne? İshak mı? Sado o çocuğun kılına zarar gelirse Çayırova'yı başına yıkarım. Kemal, ben sana demedim mi İshak'ı tek başına bırakma diye.
Niye? Ne olmuş abi?
Sado İshak'ı almış. Teslim etmeye geliyormuş.
Abi manitamla buluşacağım dedi. Ben de peşine adam takmadım.
İshak bana abimin emaneti. Eğer o çocuğa bir şey olursa Çayırova'yı yakarım Kemal.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz?
Merhaba, bir arkadaşımı bekliyorum. Ondan sonra sipariş.
Tamam, emniyetle hemen gelin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Pardon, tanışıyor muyuz?
Tanışmıyoruz ama teklifimi kabul ederseniz mükemmel bir şekilde tanışmış oluruz.
Teklifiniz neymiş?
Bakın avukat hanım, bu çantada sülalenize yetecek para var. Bu parayı alın, bizimle işbirliği yapın. Muşlu'nun da içeride kalmasını sağlayın.
Teklifinizi beğenmedim. Şimdi lütfen masamı terk eder misiniz?
Bakın avukat hanım, bu parayı alın.
Muşlu'yla aramızdaki husumetten dolayı sizin zarar görmenizi istemem.
Bakın, bir kadına silah doğrultmak adamlık değildir. Muşlu'ya kafa tutacaksanız silahınızı değil, önce yüreğinizi ortaya koyun.
Sado! Sen kime bulaştığının farkında değilsin Sado!
Kardeş, ben size bulaşmadım. Siz bana bulaştınız. Hem adamımı vurdunuz, hem mekanımı bastınız.
İshak nerede Sado?
Kardeş, biz buraya savaşmaya değil, barışmaya geldik. İnsanlık namına barış elimizi uzatıyoruz. İster sıkın, ister sıkmayın.
Lan! İshak! Oğlum İshak! İshak bir şeyin var mı?
Amına koyacağım onları.
İshak!
Cumali Bey, birkaç sayfaya imza atmanız gerekiyor.
Oo, Cumali Bey. Muşlu içeriye girdiğinden beri işler iyi maşallah.
Gel Mehmet gel.
Kahve getirir misin oradan? Yok mu Mehmet? Tadın tuzum yok. Bir sürü firmalarımızı müşterimizden aldı.
Sağ ol canım.
Zar zor idare ediyoruz. Ben sana onu soracaktım ya. Bu avukat işi ne oldu?
Karı Muşlu'dan manyak çıktı Cumali. Para verdim, almıyor. Tehdit ettim, olmuyor. Postasını koydu gitti. Ama sen dur. Biliyorum ben onları yapacağım.
Hayırdır üç diş gene aklında ne var?
Bunların komşularının kamera görüntülerini çaldırdım Cumali. Hard disklerini aldım. O hard diskleri savcılığa verdi mi Muşlu bir daha nah çıkar içeriden Cumali.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fikret abi selamlar. Özcan Yavşan burada.
Kardeşim.
Lan lan! Hard diski kim çaldı lan?
Abi Allah'ıma bilmiyorum, artist martist ki bilmiyorum ben abi.
Doğru, doğru söyle, kafana sıkarım bak.
Ah! Abi üç diş için çaldık. Ah!
Üç diş ha.
Evet abi. Ah!
Ne bunların hali böyle ya? Her taraf Arap çorbası gibi.
Efendim, bizimle sözleşmeleri olan firmalar bir de bizimle çalışmak istemiyor. Birileri dahil teklif vermiş.
Fırsatçı şerefsizler arpaları az mı gelmiş? Alın yanınıza iki tane karı. Karılar bir cilve, cilve milve bir şeyler yapsınlar. Sözleşmeyi imzalatın.
Abi Muşlu'nun adamları geliyor. Hard diskimizde olduğunu öğrenmişler.
Gelsinler, gelsinler. Gelsinler de ebesinin amını görsün.